Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah'ın salat ve selamı Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın, onun alinin ve ashabının üzerine olsun. Hayırlı, bereketli geceler, hayırlı sahurlar kıymetli UZAY HABER izleyicileri. Diyarbakır İl Müftülüğümüz tarafından hazırlanıp sunulan Vakti Sahur programı başladı. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Bu gece yine birbirinden değerli konuklarımızla sizlerle birlikteyiz inşallah. Öncelikle hemen sol tarafında Diyanet İşleri Başkanlığımız, Başkanlık Müşaviri, kıymetli hocamız Abdurrazak Ateş hocamız bizimle birlikte. Kıymetli hocam, Ankara'dan buraya kadar geldiniz, bizleri kırmadınız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Allah razı olsun.
İyisiniz inşallah kıymetli hocam.
Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Sizden razı olsun.
Ramazan'ın bereketiyle inşallah.
İnşallah. Evet, hemen sağ tarafında Remzi Ayşin hocamız bizimle birlikte, Kur'an kursu öğreticisi. Kıymetli hocam, sizler de hoş geldiniz. İyisiniz inşallah. Allah sizden razı olsun. Evet kıymetli UZAY HABER izleyicileri, hemen sözün en güzeline şimdi kulak verelim. Şimdi söz Kur'an'ın, söz sözlerin en güzelinde. Buyurun hocam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Evet. Remzi Ayşin hocamıza teşekkür ediyoruz kıymetli hocam.
Allah razı olsun hocam. Çok sağ olun.
Ağzınıza, yüreğinize sıhhat, ömrünüze bereket inşallah.
Eyvallah.
Evet kıymetli UZAY Haber izleyicileri, programımıza başlıyoruz inşallah. Abdurrazak Ateş hocamız, Diyanet İşleri Başkanlığı Başkanlık Müşaviri hocamız bizimle birlikte şeref verdiler. Kıymetli hocam tekrardan hoş geldiniz diyelim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Sizden de kıymetli hocam.
Öncelikle hem size, yayın heyetinize hem de gecenin bu saatinde evlerini bize açan, yüreklerini bize açan, bizi takip eden şu anda bütün kardeşlerimi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah gecelerini mübarek kılsın, Ramazanlarını mübarek kılsın gerçekten.
Cümleten üstadım.
Ramazan'ın tabii içerisinde olmak, Ramazan'a kavuşmak gerçekten bizim 3 aydır yaptığımız bir dua aslında şu anda tecelli etmiş oluyor. Biz Recep'e girdiğimiz günlerde bütün Müslümanların dilindeki bir duaydı bu.
Evet.
Allahümme belliğ lena, barik lena fi Recep ve Şaban ve belliğna Ramazan diyerek biz bugüne geldik.
Evet üstadım.
Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl, bizi Ramazan'a eriştir. Şimdi eriştirdi Rabbimiz ama erişemeyen kardeşlerimiz de oldu.
Doğru. Biraz buruk geçti bu Ramazan.
Eriştiren Rabbimize hamdolsun.
Hamdolsun.
Ama bu arada kaybettiğimiz, vefat eden, rahmete kavuşan çok kardeşlerimiz oldu. Musibetimizin acısı çok büyük. Yasımız devam ediyor bütün ülkede.
Doğru.
Şu an Diyarbakır şehrindeyiz. Diyarbakır'daki kardeşlerimiz, özellikle bu acıyı yaşayan, yakınlarını toprağa, rahmete teslim eden kardeşlerimizin hepsinin öncelikle başı sağ olsun. Allah hepsine rahmet etsin.
Amin üstadım.
Rabbim geride kalanlara sabrı cemil nasip etsin inşallah. Biraz buruk bir Ramazan yaşıyoruz.
Evet üstadım.
Acı büyük olunca yas da büyük oluyor ve bütün ülke yas halinde gerçekten. Hiç kimse bu Ramazan başka bir Ramazan oldu gerçekten. Farklı bir Ramazan oldu.
Doğrudur.
Bu taziye dileklerimden hemen sonra da Efendimizin yaptığı bir dua var. O dua ile inşallah programımıza giriş yapmış olalım.
Buyurun üstadım. <clears throat>
Efendimiz bir heyetle buluştuğunda, bir grupla karşılaştığında ilk defa, özellikle Senet-ül Ufud, Elçiler yılında yaptığı, sık sık yaptığı bir duası var. Aslında dilimize yerleşmiş bir başka ifadeyle gayrel hazaya ve len nedama ve la meftunin. Rabbim bizi size karşı mahcup etmesin, sizi bize karşı mahcup etmesin.
Amin. Allah razı olsun üstadım.
Rabbim bizi size karşı pişman etmesin, sizi de bize karşı pişman etmesin.
Hepimize. <laughs> Allah razı olsun üstadım.
Rabbim hepimizi fitneye düşürmesin inşallah, muhafaza etsin.
Amin. Amin üstadım.
Bu dua temennisiyle beraber bir de şöyle bir Efendimizin hatırlattığı bir cümle var. Aslında şahsen cuma namazlarını kıldırdığım yerlerde cemaate dönüp mutlaka bunu söylerim genellikle. Sallu salatel muveddi', sallu salatel muveddi'in. Aslında meşhur bir hadistir ama pek hocalarımız saf düzeni dışındaki pek hatırlatmayı yapmazlar.
Evet. Evet.
Bureyde el-Eslemi radıyallahu anh bize öğrettiği bir hadistir bu. Efendimiz öyle diyor. Bu son namazınız olabilir. Öyleyse veda edenin veda edişi gibi, son vedanızmış gibi namaza durun diye tekbiri öyle getirin diyor.
Ya. Evet. Ya.
Bu hadisi buradan alarak cesareti biraz bunu oruca hamlettiğimize, diğer ibadetlere de hamledebileceğimizi anlıyoruz aslında. Bir nevi sumu savmel muveddi'in.
Doğrudur üstadım.
Aslında bu son orucunuz olabilir, son Ramazanınız olabilir.
Doğrudur üstadım. Aynen öyle.
Şimdi geçen sene Ramazan'da bunu dediğimizde Yani ya hocam ne alakası var şimdi niye kötüyü hatırlatıyorsunuz gibi <laughs> diyeceklerdi.
Evet.
Ama bir acı yaşadık ve gerçekten geçen yıl son Ramazan'ı olan yaklaşık 50 bin kardeşimiz bu Ramazan'a kavuşamadı.
Evet.
Normal vefat edenler de vardı ama dolayısıyla biz aslında yaşadığımız anı son anımız gibi değerlendirsek, şu anı son anımız olarak değerlendirsek, son gecemiz olarak görsek, son vaktimiz olarak görsek, son programımız olarak görsek, bir kardeşime öyle söyledim.
Son programımız olarak biraz.
Biraz hareketli bir ortama girdi. Tam seçim saati mahallesinde yoğun bütün ülkede bir gündem oluşturmaya başladı. Dedim akşam başını yastığa koyduğunda şunu hatırla. Bu son gecen olabilir. Son ayın içinde olabilirsin. Yapman gerekeni düşün ve kalk öyle devam et demiştim.
Evet.
Dolayısıyla bizim aslında Ramazan'ı, son ayımızı, son günümüzü, son anımızı, son ibadetimizi yapıyormuş bilinciyle hareket etmemiz gerekiyor.
Evet usta.
Belki de Ramazan'ı bu yönüyle baksak, her bize uğrayan Ramazan ayının, çünkü Ramazan bize geldiğinde aslında kendi gündemiyle geliyor Ramazan.
Evet.
Biz o gündemi değiştirmezsek, bozmazsak aslında Ramazan bizi gerçekten kendisi sarmaya, sarmalamaya, yani tabiri caizse ben Allah'ın sana gönderdiği bir elçiyim.
Değil.
Allah'ın sana gönderdiği bir misafirim.
Bir emanet.
Sen sadece evini bana aç. Sen sadece gönlünü bana aç. Sen sadece stüdyolarını bana aç. Ben zaten orayı değiştiririm.
Evet.
Yeter ki bana tabi ol.
Bereketinde.
Aslında ibadetin temel mantığında da bu var. Kur'an'ın mantığında da bu var. Kur'an da bunu söylüyor.
Aynen üstadım.
Kendini bana açarsan ben dönüştürürüm. Huden lil muttakindir Kur'an. Yani muttakice tabi olduğunuzda, sizin ajandanız yoksa, işten pazarlığınız yoksa, başka bir hesabınız yoksa, ona semi'na ve ata'na diye tabi olduğunuzda, duyduk ve işittik, itaat ettik dediğinizde aslında sizi değiştirecektir.
Sizi takvalaştır.
Ramazan da böyle aslında. Ramazan bir sadece zaman dilimi değildir. Bir mevsim değildir sadece. Çok özel bir aydır. Takdir edersiniz mesela hep bilinir işte Ramazan ayı, Şehru Ramazan, Kur'an'da sadece bu ayla alakalı Allah'ın andığı bir aydır.
Evet.
Yer ve gök yaratıldığı gün Tevbe suresinde Rabbimiz bize öğretiyor ki 12 ay zaman dilimini biz yarattık. Şimdi 12 ayın 4 ayı haram ay, geri kalanı normal ay. Ancak isimlerini söylemez.
Evet.
Sadece ismi anılan Şehru Ramazan'dır.
Evet.
Efendimiz enteresandır.
Bir hadiste öyle diyor. Diyor Ramazan demeyin diyor. Tek başına Ramazan kelimesini kullanmayın.
Şehru Ramazan.
Şehr Ramazan diye kullanın. Çünkü neden diye sorulduğunda, çünkü Ramazan ismi Allah'ın bir ismidir. İsmün min esmaillah.
Maşallah.
Ramazan kelimesi Allah'ın isimlerin bir isim. Onun için Şehr Ramazan diye kullanın.
Evet.
Fakat sonradan alimlerimiz diğer hadislere düşününce sadece Ramazan kelimesinin de kullanılabileceğini söylemişler. Caizdir yani. Evet. Ancak bir orada nükte var. Ramazan'ın Allah'ın bir ismi olduğunu, Ramazan kelimesinin ismi olduğunu Ayşe annemiz soruyor mesela Efendimiz diyor ki ya Resulallah ma Ramazan, Ramazan ne demek?
Evet.
Ne demek Ramazan? Efendimiz diyor ki Ermadallahu zunubel mu'minin ve gafaraha lehum.
Evet.
Yani ahrakallah manasına ki Ramazan kelimesinin zaten kökeninde de bu mana var.
Evet.
Yakmak. Allah Resulü diyor ki bu Allah'ın şu ismidir. Yani müminlerin günahını yakan, müminlerin günahlarını yakarak temizleyen ve onları mağfirete ulaştıran Allah'ın ismidir.
Yakın. Yok.
Dolayısıyla ay zaten ismi de Allah'a ait, içeriği de Allah'a ait, çerçevesi de Allah'a göre düzenlenmiş bir ay. Bize sadece o aya edeple, o aya hazırlıklı, nasıl Ramazan 11 ay mümini özlüyorsa, mümin de 11 ay boyunca Ramazan'ı özleyerek beklemesi lazım. Ve bizim aslında Recep, Şaban dediğimiz ay tam da bu. Yani eski alimler öyle demişler. Tasavvuf ehli büyük alimlerimiz, böyle ilim ehli büyük alimlerimiz, Recep'te tohum ekilir, Şaban'da fidan yeşerir ve Ramazan'da ise hasılat elde edilir, toplanır.
Yeşerir. Evet, elde edilir. Evet.
Tam böyle bir şey, bir hazırlık olması lazım.
Evet.
Dolayısıyla Ramazan'ın bu boyutunu atlamadan, o manasını şeyimizden, zihnimizden çıkarmadan, eğer Ramazan'ı bu bilinçle karşılarsak, hazırlığımızı ona göre yaparsak, hem gönül hazırlığımızı, hem zihin hazırlığımızı, hem vicdan hazırlığımızı ve belki daha önemlisi cüzdan hazırlığımızı, ev hazırlığımızı, ilişkilerimizi eğer Ramazan çerçevesinde hazırlarsak, aslında Ramazan kendisi bizi değiştirmeye, dönüştürmeye yeterli bir şekilde gelecek olan bir aydır. Gelen bir aydır elhamdülillah.
Asıl benim ilk sormak istediğim soruyu aslında cevapladınız kıymetli hocam.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Kıymetli hocam, peki Ramazan bizi değiştirmek için mi geldi yoksa biz mi Ramazan'ı değiştirdik? Böyle bir soru sorsak.
Valla zor bir soru ama biraz bu sıkıntı var. Yani benim de şahsi kanaatim odur ki, yani dinleyen kardeşlerim belki bu konuda üzerlerine alınmasınlar ama alınacaklar da olacaktır. Evet. Ben kendi üzerime alınıyorum. Alıyorum bunu çünkü hepimiz almalıyız.
Hepimiz almalıyız.
Çünkü Ramazan Başlı başına bir hakikat barındıran bir şey. Canlı bir ay. Yani Ramazan'ın kendisi çünkü dokunmaya gelen ve dokunduğunu benzetmeye gelen bir ay. Şimdi siz kardınızı aldığınızda ben hayır değişmemeliyim dediğinizde Ramazan yapacak bir şey yok.
Evet.
Teğet geçer sizi.
Aynen öyle.
Uğraşmaz sizinle. Çünkü zaten onu bekleyen çok ev sahibi var. Çok gönül sahibi var. Dolayısıyla Ramazan eğer değiştirmezsek bizi değiştirir gerçekten. Niye bunu söylüyoruz? Biz çünkü Ramazan'ın aslında değiştirdiğimizi şuradan anlıyorum. Allah Teala bize Kur'an'da özellikle Beni İsrail'i ikaz ettiği çok ayetler var. İbn Abbas radıyallahu anhuma öyle diyor. Diyor, Beni İsrail'le alakalı gelen her ikaz Muhammed ümmetinin her ferdine yapılan ikazdır aslında.
Evet.
Dolayısıyla o ikazları üzerimize almak zorundayız. Zaten Fatiha suresi tam da bunu ifade eden bir sure ve her gün biz o dönüştürmekten, değiştirmekten, ibdalden, tağyirden korunmak ve sakınmak adına Allah'a sığınırız. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin tam cümle budur. Ya Rabbi kitabını değiştirmekten, dinini bozmaktan dolayı gazaba uğramış. Senin gazabını hak etmiş.
Evet.
Yahudi Beni İsrail mantığıyla bozulmaktan sana sığınıyoruz. Bizi onlardan etme ya Rabbi.
Evet, aynen öyle.
Sonra ekliyoruz. Dini senin gönderdiğin şekilde değil de kendi dünyalarına göre değiştirerek, dönüştürerek abartılı bir din anlayışıyla bunu ortaya koyan ve bunu da yerine getiremeyen ve sonra sapıtan. Bakın orada yine gelen dini olduğu gibi bırakmamışız. Değiştirmiş, dönüştürmüşüz.
Aynen öyle.
Yani tarihi olarak söylüyorum.
Doğrudur.
Şimdi Kur'an bize neyi söylüyor? Her gün Fatiha'da Allah'a sığının. Bir duadır Fatiha. Allah'ın Kur'an'ın girişi, ön sözü olarak, anahtarı olarak, anası olarak, şafi, vafi, kafi olarak gönderdiği bir sure ve her gün her mümin, normal namazı kılan bir insan günde en az 40 kere tekrar eder.
Evet.
Biz günde 40 kere şunu, ya Rabbi ne olursun, gelen dinini değiştirmemek, gelen dinini olduğu gibi kabul etmek, gelen emirlerini olduğu gibi kabul etmeyi bize yaşattır.
Yani. Evet.
Daha önce değiştirenler gibi gazaba uğrayanlardan etme, sapıtanlar gibi etme bizi Allah'ım diyoruz.
Evet.
Tam da bu manada Ramazan da olduğu gibi, Allah'tan geldiği gibi, yani nasıl anlamamız gerekiyorsa, nasıl yaşamamız gerekiyorsa, nasıl hazırlanmamız gerekiyorsa, eğer biz Ramazan'ı öyle karşılarsak Ramazan gerçekten bizi değiştirir. Ama biz Ramazan'ı değiştirdik. Nasıl değiştirdik? Bunu da söyleyelim. Sonra siz tekrar devam edelim inşallah.
Buyurun Üstad.
Biz Ramazan'ı aslında Allah Teala bize İmsak ve iftar arasında bir vakit. Ne dedi bize?
Tayin etti.
Bu vakitlerde yemeyeceksiniz, içmeyeceksiniz, şehvetinize, yani çünkü Ramazan orucu inşallah ayrıca konuşacağız ama tutmaktır aslında.
Sahip çıkacaksınız. Evet.
Bir şey tutuyor, tutmaya başladığınız imsakla iftar arasında olan bir şey.
Aynen.
Bu sürede yapmamamız gereken şeyler nelerdir? Daha önce, bir saat önce helal olan birçok şey şimdi haram.
Artık tıpkı hac gibi.
Su helal ama biraz sonra haram olacak. Eşiniz helal ama biraz sonra imsakla beraber haram. Şimdi biz Ramazan'ın bu ayrılığını, o imsak iftar arasındaki o tuttuğumuz, vazgeçtiğimiz şeyimizi eğer Ramazan'a göre değiştirmezsek ne yaparız? Şimdi sahurda iki öğünlük yersek, ondan sonra ya gündüz zaten orucum ben, öyleyse işe gitmeyeyim, öyleyse insanlarla görüşmeyeyim, ben sinirliyim ama şunu yaparım, öyleyse uykuyla geçireyim. Biz Ramazan'a göre kendimizi değiştirmiyoruz. Ramazan'ı kendimize göre ayarlamaya çalışıyoruz.
Üstadım burada o aklıma geldi. Hazreti Ali'ye atfedilen radıyallahu anh, hani diyor inandığınız gibi yaşamazsanız yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız.
Evet, bu hadislerde de bu ifade edilir.
Evet.
Biz Hazreti Ali madem sözünüz, o benzer bir sözle siz tutarsanız o da sizi tutar.
Evet.
Yani tuttuğunuz şey oruçsa oruç da sizi tutar.
Aynen öyle.
Tuttuğunuz Kur'ansa, koruduğunuz Kur'ansa Kur'an da sizi korur.
O da.
Yani biz koruduğumuzla korunuruz.
Aynen öyle.
Ramazan'la, Ramazan'ı koruduk, Ramazan da bizi korur. Ama biz Ramazan'ı olduğu gibi korumuyoruz. Diyor bir dakika ey Ramazan geliyorsun ama şöyle biraz bizim köye göre, bizim şehre göre, bizim mahalleye göre seni değiştirelim, şöyle biraz kuşa çevirelim. Mesela iftar sofralarımız israf sofrasına dönüşürse,
Aynen.
Ramazan'da ilişkilerimiz ben daha sinirliyim, daha kızgınım, dayanamıyorum, efendim sigara içerim.
İşte sigara içiyorum, sinirleniyorum, aktif, agresif oluyorum.
Şimdi ben bu ilişkiyi Ramazan'a ait özel bir ilişki ortaya koyduğumuzda Ramazan'a karşı benim aslında kendimi kardıma alıp Ramazan'ı kendime dönüştürdüğümü, benzettiğimi düşünüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla biz Ramazan geldiğinde yani var olan özelliklerimizin birçoğunu değiştirerek, dönüştürerek Ramazan'a benzetmemiz lazım.
Aynen.
Halimliğimiz, yumuşaklığımız, sabrımız, tahammülümüz. Mesela belki de en çok konuşulan bir hadis var, meşhurdur. Şu anda kimin ağzı açılsa işte başı rahmet, işte son ortası mağfiret, sonu kurtuluş.
Ortası mahfuz. Cehennemden kurtuluş.
Şimdi bunu konuşuyoruz. İyi de ya bu yani Ramazan'ın bizatihi kendisi rahmettir, tamam.
Evet.
Başı rahmettir, ortası mağfirettir, sonu kurtuluştur ama Kime, ne zaman, ne şekilde? Şimdi Ramazan şu anda ay olarak, zaman dilimi olarak Brezilya'da geçiriliyor mu? Geçiriliyor. Arjantin'de, Hindistan'da, Afrika'da, Çin'de.
Dünyanın her bir yerinde. Bütün Müslümanlar tarafından.
Yani ateist olan, dinle alakası olmayan, Kur'an'la, İslam'la binlerce, milyarlarca insan da Ramazan ayını yaşıyorlar mı? Yaşıyorlar. Peki onlara rahmet iniyor mu? İniyordur bir şekilde.
Evet.
Ama asıl rahmetin tecellisi nedir? Mağfiretin tecellisi ne zaman olur? Iskaladığımız şey bence bu.
Evet.
Onun için Ramazan bize bir şey getiriyor ama biz o getirilen şeyi ne kadar alıyoruz onu.
Doğru.
Onun için buradaki hadisi mesela, yani Allahu alem diyorum tabii ama anladığım kadarıyla Allah'ın rahmetinin tecellisi için bizim rahmeti yaşamamız lazım önce kendi aramızda.
Değil mi? Asıl önemli olan o.
Biz birbirimize merhamet edersek, ben yere merhamet edersem, yerdekilere merhamet edersem gök de bana merhamet edecektir.
Aynen öyle.
Şimdi rahmetin tecellisi benim bu tecelli yaşamama bağlı.
Doğrudur.
Ben mağfireti Allah'tan istiyorum. Ramazan ayında mağfireti yaşamazsam büyük bir hüsranla bitirmiş olurum ayı. Ve Efendimiz burnu yerde sürtünsün diyor.
Ya.
Şimdi Ramazan gelecek, böyle bir derya deniz gelecek, temizlenmeye, arıtmaya gelecek ve siz bu Ramazan'ı yaşamadan, mağfiret edilmeden çıkacaksınız.
Manevi bir Kabe.
Bu kabul edilemez bir şey bu. Allah Resulü Cibril aleyhisselam beddua ediyor. Rahmet peygamberin hayatındaki belki tek bedduadan bir tanesidir. Çok azdır hayatında.
Çok nadirdir, evet.
Bir tanesi de bu. Ramazan'a kavuştuğu halde bağışlanmadan, kurtulmadan Ramazan'ı geçirmiş adamın burnu yerde sürtünsün. Cebrail aleyhisselam amin diye ya Resulallah diyor. Efendimiz amin diyor. Allah'ım bu bedduayı kabul et diyor.
Ya.
Cebrail Allah'ım bedduayı kabul et diyor. Neden? Biz birbirimize merhamet etmezsek rahmet bize yağmaz. Ben bağışlamazsam kardeşimi, ben Ramazan'da daha olağanüstü bağışlanma özelliklerimi kuşanmalıyım.
Merhamet kanalımızı açarsak,
Merhamet kanatlarımı daha önce 5 metre ise 50 metre açmalıyım.
aynen.
Kuşatmalıyım, sarmalıyım müminleri.
Her mümin
Akrabalarımı, çevremi daha çok bağışlamalıyım.
küskün olanları,
Küskün olan, yani birisi normal zamanlarda bir şey söylediğinde eğer bir barem kızıyorsam Ramazan'da 3 barem affetmeliyim. Bağışlanmayı ben yaşarsam Allah da bana bağışlamayı indirecek. Dolayısıyla mağfiret, Allah'ın mağfiretin tecelli etmemize. Kurtuluş, ben o kurtuluşu hak edersem, yaşayacak amaç o zinciri kırmaya dönük mücadele edersem Allah da benim zincirimi kıracaktır. Yani o zaman bunu şöyle toparlayalım. Allah'ın ahlaki ifadesi zayıf rivayetlerde geçer ama onu kullanmakta beis görmemiş alimler. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanırsak Allah'ın rahmeti bizde tecelli ederse Allah bize daha fazlasını tecelli ettirecek.
Ya.
Allah'ın bağışlanması bize tecelli ederse, biz bağışlanmamızı arttırırsak Allah daha çok bizi bağışlayacak. Biz kardeşlerimizi kurtarmaya daha çok azmeder, mücadele edersek Allah bizi daha çok kurtaracaktır.
İnşallah.
İnşallah. Dolayısıyla Ramazan'ın bizi değiştirmeye gelen Ramazan'ı değiştirmememiz gereken aslında boyutu burası.
Evet.
O zaman ne olur? Gerçekten başı rahmet olur.
Evet, ortası
Ortaya geldiğinde rahmet artı mağfiret olur. Rahmet orada bitmiyor. Rahmete ek olarak mağfiret geliyor. Son 10 güne girerken rahmet artı mağfiret. Şimdi ne oldu?
artı.
Bir de azat edilip kurtuluş var.
Evet.
Dolayısıyla üçünü aslında birleştirerek ve bayram sabahına çıkıyor. Bayram zaten tam da bu.
Evet.
Mutluluğu yani bir nevi yani kurtuldum demek.
Evet.
Füstu, cennetle kurtuluşu aslında müjdelemenin şeyidir. Bayram sabahıdır aslında.
Aynen öyle.
Rabbim inşallah o bayram sabahına da öyle çıkarsın inşallah bizleri.
Allah razı olsun kıymetli hocam. Çok önemli noktalara değindiniz. Bir kısa ara vereceğiz.
Eyvallah.
Aradan sonra devam edeceğiz.
Öyle mi? Peki. Peki olur inşallah.
Evet kıymetli izleyiciler, biraz sonra tekrar birlikte olacağız inşallah.